Efendim Derya Savcım.
Ilgaz, Metin Amir uyandıracaklar. Durumu için doktor hanım bilinci açık olabilir diyor. Gelmek ister misin?
Ilgaz çek kenara. Çek sağa. Ben gideceğim Metin babanın yanına. Varsa bildiği, hatırladığı bir şey hepsini öğrenirim, tamam?
Teşekkür ederim.
Ilgaz, duyuyor musun?
Ben geliyorum hastaneye Derya.
Peki.
Nedir durum? Uyandı mı Metin baba?
Hayır. Bekliyoruz hala.
Riskli değil mi Ceylin abla? Ya bir şey olursa Metin amcaya?
Yani doktorlar ne yaptıklarını biliyorlar. Prosedür böyle demek ki. Hah.
Uyandırdık az önce. Şimdi ilk etapta 5 dakika uyanık kalacak. Ondan sonrasında uyutup uyutmayacağımıza karar vereceğiz. Şu anda sadece tek kişi girebilir yanına. O yüzden
Sağ ol. Buyurun doktor hanım.
buyurun.
Kurtuldu. Metin baba. Metin baba beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun Metin baba? Çok fazla vaktimiz yok. Sana bunu yapanı yapanları gördün mü? Hı? Nasıldı tipleri hatırlıyor musun?
Hı?
Tırnaklar boyalı.
Nasıl boyalı peki? Yani boyadan kararmış gibi mi? Kahverengi miydi parmakları? Hani böyle olur ya saç boyasından, o yüzden mi?
Kuaför.
Tamam. Tamam, başka bir şey hatırlıyor musun peki? Tamam, iyi olacaksın, tamam. Ben yine geleceğim.
Gelir. Defne. Nasıl?
Defne iyi, merak etme. Evde şimdi. Ne oluyor? Ne oluyor, neden öttü?
Çıkın hanımefendi, lütfen. Her şeyi kontrol ettim, sorun yok.
İşte parmakları boyalıydı dedi. Kahverengi. Ben de kuaför müydü diye sordum. Evet dedi.
Ya ne alaka anlamadım ki.
Uf, bilmiyorum.
Doktor ne diyor peki? Bir gelişme var mıymış?
Yok, bu kadarını söyledi. Ben gidip Ilgaz'a anlatayım.
Benim de adliyeye geçmem lazım. Polis arkadaşlarla görüşeyim. Herhangi bir şeyde lütfen bana haber verin, olur mu?
Tabii tabii.
Buyurun arkadaşlar, geçelim.
Ceylin. Bir baksana. Ne dedi doktor?
Çok az konuşabildim. Ama iyi olacak biliyorum. Yanında şimdi.
İnşallah.
Siz de Merdan dedeye haber verin. Ölmüştür şimdi meraktan.
Tamam.
Laçin teyze, bir bakar mısın? Defne kayıp biliyorsun. Yekta da bu adamların avukatları. Yani eğer herhangi bir şey duyarsan ya da Yekta ağzından bir şey kaçırırsa lütfen gelip bana söyler misin? Gözüm.
Tamam Ceylin. Hiç merak etme.
Tamam. Ben şimdi gidiyorum. Eğer bir şey olursa mutlaka ara, tamam?
Tamam ararım.
Babam nasıl, iyi mi?
Söyledim ya telefonda. İşte.
Yani konuştun gördün ya, sence nasıl?
İşte adamın elini görmüş, tırnakları boyalıydı diyor.
Nasıl yani boyalıydı?
Yani olur ya böyle kuaförler uzun süre saç boyayınca kına gibi durur kahverengi öyle.
Kuaför müymüş yani adam?
Sanırım.
Ya savcım, Balkan kökenli kuaförlerin olduğu yerlere mi baksak ya?
Bu Ankara'daki bombaya bulaşanların dosyasına Tolga bakacak demiştin değil mi?
Evet bakıyor savcım.
Tolga!
Buyurun savcım.
İncelediğin dosyada mesleği kuaför olan var mıydı hiç?
Yok, hayır.
Ne yapıyoruz abi?
Saat 12. Ona bakmaya da vakit yok.
Ayten Hanım var. Ayten Hanım var ya sizin alt komşunuz. Hani öncesinde hemşireydi, şimdi kuaförlük yapıyormuş, manikürcülük falan yapmış hatta. O bilebilir. Gerçi şu an o işi yapmıyor bildiğim ama kadının elinden her iş geliyor anladım.
Sor bakalım.
Efendim Ceylin.
Ayten Hanım merhaba, size çok kısa bir şey soracaktım. Bu Balkan kökenli çalışanların olduğu bir kuaför biliyor musunuz?
Evet, ne oldu ki?
Ha, acaba bana adresini ya da adını verebilir misiniz?
Yani tam adresini bilmiyorum ama Kuştepe'de var bir tane. Adı Blue Anemon. Niye sordun ki?
Tamam, teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ya bir şey oldu ya da bir şey buldu.
Evet, varmış bir yer Kuştepe'de. Adı da neymiş? Blue Anemon.
Ne demek o?
Yani hatırla. Bu kumarhane pulunun üstünde anemon çiçeği vardı ya.
Kesin o zaman o kuaför.
E ben o zaman hemen adresini bulayım bunu savcım.
Ekipler de hazırlansın, öğrenir öğrenmez çıkarız.
Emre anlaşıldı savcım.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyor bu?
Kim?
Çınar'ın getirdiği çocuk.
Sabıkalı Balkan kökenlileri tarattırıyor Eren.
Ne düşünüyorsun hakkında?
Yardımcı da olmaya çalışıyor ama bilemedim.
Adresi bulduk savcım.
Hadi.
Ben de geliyorum.
Al.
Sence Defne'yi kaçıran bu kadın mı? Ne diyorsun?
Bilmiyorum ama Eyüp teşhis edebilir. Tanırım dedi.
Başka kimse yok komiserim.
Heh. Arama tutanağı da geldi. Çocuklara söyle. Her yeri didik didik arayın. Ne var ne yok toparlayın. Hadi abi. Haydi.
Emir anlaşıldı komiserim.
Ulan seni çakal. Para sayıyormuş, para koyuyormuş. İt.
Teşhis edebildin mi?
Yok vallahi.
Şimdi iki kişi getirecekler. Biri kadın. Dikkatlice bak bakalım kadın Defne'yi götüren kişi mi?
Tamam.
Sayın savcım, şahısları getirdik. Ne yapalım bunları?
Sorgu odasına.
Emre anlaşıldı sayın savcım. Şahsı diğer tarafa alın. Buyurun hanımefendi.
Evet.
Kadın buydu.
Emin misin?
Kesin. Arkadan gelen oğlan da minibüs kullanan oğlandı. Onu da tanıdım.
Gel bakalım damat efendi, gel yürü.
Sağ ol genç, sen gidebilirsin. Amir.
Ha buyurun savcım.
Hani seninle ilgisi yoktu hiçbir şeyin? Hani alakan yoktu ha? Adamlar seni salmam şartıyla bırakacaklar kardeşimi. Ne var elinde?
Cevap ver, cevap.
Ha? Konuşsana. Ne saklıyorsun da adamlar seni koruyor ha? Neyle tehdit ediyorsun?
Cevap ver lan. Cevap ver, cevap.
Ha? İnşallah. İnşallah bir gün seni dışarıda görürüm. İnşallah.
Cevap ver lan.
Bunu nezarethaneye alın. Sadece nefes alsın, başka da hiçbir şey yok. Memnuniyetle sayın savcım.
Yürü lan. Demiş bu. Yürü. Şoför.
Savcım, bu getirdiğimiz şahıs var ya, kuaför olan. Bunun üzerinde bıçak bulduk. İç cebine saklamış. Eli de yaralı. Hani böyle bıçakladığında yaralanırsın ya.
Demek ki bu şerefsiz bıçakladı babamı.
Bravo ya. Vallahi bravo. Sorgu öncesi harika bir bilgi verdin.
Allah Allah, ne yapayım Ceylin? Zaten girince öğrenmeyecek mi ya? Zaten sorguya giriyor ya.
Yürü yürü.
Hayır süre geçiyor. Niye böyle yapıyor ki?
Ya bizim bazı sorgu tekniklerimiz var. Bu da onlardan biri işte.
Babamı sen mi bıçakladın? Babamı sen mi bıçakladın? Kardeşimi siz mi kaçırdınız? Cevap ver, sana soruyorum. Babamı sen mi bıçakladın?
Senin baban kim ki ben nereden bileyim?
Gibi biliyorsun.
Birisini bıçakladım. Ama ölmüştür o. O kız senin kardeşinse başın sağ olsun.
Benim kardeşim nerede oğlum?
Eren, Eren, Eren.
Hı? Defne nerede? Cevap versene şerefsiz. Kardeşim nerede?
Ciğerim gel bir gel gel gel. Çabuk çabuk fırla fırla. Hadi.
Sen bunu söylemeden ben seni buradan çıkarır mıyım lan? Ha? Ben seni buradan çıkarır mıyım? Gün yüzü gösterir miyim oğlum ben sana?
Müdahale et, müdahale et. Sayın savcım.
Cevap vereceksin.
Sayın savcım.
Kardeşim nerede hemen söyleyeceksin.
Sayın savcım.
Ölüm çıkar, laf çıkmaz ağzından.
Hemen cevap vereceksin bana.
Sayın savcım. Kurban olayım.
Cevap vereceksin bana.
Ara, belki bulursun.
Cevap vereceksin bana, Defne nerede?
Savcım, savcım şansı biz bir alalım mı? Bir müsaade abicim. Komiserim selam. Hop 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 hop.
Bırak dedim silahı. Sana söylüyorum, bırak onu. Bırakacaksın.
Dur, dur güzel kardeşim bak indir şunu güzel güzel konuşalım. Hadi güzel kardeşim.
İndir dedim o silahı.
Haydi, hadi abi.
Saçmalama, indir o silahı.
Maktulü alalım arkadaşlar adli tıbba.
Göksucan siz de delil melil ne varsa bakın zaten her şey meydanda işte ya. Aman.
Tamam komiserim. Nasıl alabiliyor ya silah?
Ya sorma Ceylin ya. Bizim memur arkadaş silahın kılıfının çıt çıtı var, onu açık unutmuş. Neyse işte zaten görevden uzaklaştırıldı. Şimdi hakkında da soruşturma başlatıldı, yargılanacak falan filan.
Senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden. Söyle kardeşimi kim aldı? Konuşsana lan! Konuşsana! Senin yüzünden bir çocuk ellerinde şu an. Sen nasıl insansın ya? Sen nasıl insansın? Sen özgür olacaksın diye bir çocuk tutsak şu an. Defne ne halde biliyor musun? Farkında mısın? Haberin var mı? O daha küçücük. Söyle arkanda kim var? Söyle. Söyle arkanda kim var? Bana bak. Bugün buradan çıksan da yaptıklarının bedelini ödeyeceksin, unutma. Duydun mu beni? Tek tek ödeyeceksin, duydun mu beni? Duydun mu?
İyi misin?
Sen gördün mü?
İzliyordum.
Abi bu İvan'ın ablası Maria var ya, konuşacağım demiş.
Defne'yi görmüş mü? Bir şey söyledi mi?
Yok yani onu bilmiyorum ama bildiğim ne varsa anlatacağım demiş.
Tamam, sorguya sen gir. Kardeşinin öldüğünü biliyor mu?
Evet, anlat bakalım.
Memlekette benim çocuklar var. Babaları yok. Onlara bakmak için geldim ben, kardeşlerim burada diye.
Şu kaçırma olayına gelelim hadi.
Kızım hasta. Para lazım. Dimitri çok para var dedi. Ben de tamam dedim.
Kimmiş bu Dimitri?
Abim en büyüğümüz. İvan da en küçüğümüzdür.
Nerede buluruz biz bu Dimitri'yi?
Biz onu bulamayız. O bizi bulur.
Allah Allah, o nasıl oluyormuş?
Ben gül fotoğrafı koyarım sosyal medyaya. Bilir görüşmemiz gerek. Maçka Parkı'nda buluşuruz.
Getirin bakalım şu hanımefendinin telefonunu. Koyalım şu gül fotoğrafını. Hemen görür mü?
Hı hı.
Evet. Defne'yi sen kaçırdın.
Eve götürdüm. Orada kaldık. Hava kararınca Dimitri gelip aldı. Ama ben bilmiyorum nereye götürdü.
Sen şimdi hiç bilmiyor musun yani? Kardeşin ne yer, ne içer, ne iş yapar?
Alo Ceylin.
Ne oldu? 7 kere aramışsın, bir şey mi oldu?
Ya yok, Metin Bey'i merak ettim, Defne falan. Ne oldu?
Yok. Metin babanın durumu hala stabil. Defne de bulunamadı henüz.
Hay Allah, ne olacak böyle ya?
Bilmiyorum. Bildiğim tek bir şey var. O da inşallah bu akşam Defne'yi bulacağız. Hadi kapatıyorum şimdi, benim işim var.
Tamam, haber ver ama mutlaka.